Türkiye'nin teknolojide fark yaratan kadınları MAP'ın dijital dünyası MAPCAST'e konuk oluyor. Tekno Kadın Podcast'imizin yeni konuğu Haberler.com CEO'su Sümeyra Teymur. Sümeyra, hoş geldin.
Hoş bulduk Bahar'cığım.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Tekno Kadın olarak seni burada görmek çok mutlu ediyor beni. Hemen bir Sümeyra Teymur kimdir diye başlayalım mı?
Elbette ben de burada olmaktan son derece mutluyum. Sümeyra Teymur kimdir? Ben Haberler.com ve Sondakika.com'un bağlı olduğu çatı şirket Yeni Medya Elektronik Yayıncılığın genel müdürüyüm. Herhalde sektörde 15 yıl falan geçti benim. <laughs> 16. yıl olabilir bu. Yani üniversiteden itibaren başladığı için belki bu kadar uzun süre oldu. Hani üniversitede de böyle part-time gibi başlamıştım. Haberler.com kurulduğundan beri işin içerisindeyim. Onun bir de öncesi de var.
Sondakika.com tarafı da var. Yeni medya online yayıncılık dediğimizde.
Evet, tabii. Tabii. Yani Yeni Medya Online Yayıncılık bizim çatı şirketimizin ismi. Tabii onun hani kimse bilmez. Herkes Haberler.com bilir veya Sondakika.com bilir.
Evet.
Haberler.com günde 5 milyon kişiye erişiyor. Sondakika.com 3 milyon kişiye erişiyor. Toplamda baktığımız zaman bu iki siteyle biz Türkiye'deki internet kullanıcılarının yarısına erişiyoruz. Dolayısıyla ya o markamızı ya bu markamızı ikisinden birisini mutlaka biliyor kullanıcılar.
Peki sen çocukluk yıllarından itibaren galiba ailede haberciliği gördüğün için bir iş hayatına başladın diyebilir miyiz? Yani senin aslında iş hayatın nasıl başladı? Nasıl oldu da kendini teknoloji alanında çalışırken buldun? Çünkü eğitimin farklı bir alan aslında.
Evet, eğitimim çok farklı. Şöyle Bahar'cığım, ben kalabalık bir ailede büyüdüm. 9 kardeşiz biz. Ben de 7 numarayım. Benim abim bilgisayar mühendisliği mezunu. O işte bilgisayar mühendisliği okumaya başlayınca bir yaz bizim eve bilgisayar gönderdi. Kocaman böyle tüplü bir bilgisayar geldi eve.
Hayatta herkes ilk defa görüyor tabii.
Evet, ondan sonra işte böyle kasası var falan. O zaman sadece okulda var işte, okulda hani müdürün odasında falan var bilgisayar. Eve geldi. Sonra geldi bize böyle öğretti işte şuna basacaksınız. Dosya böyle açılır. Ondan sonra e-mail şudur bilmem ne budur falan diye. Hatta bize kasasını açtı. Bakın dedi bütün parçaları bunlardır falan. Ona kadar gösterdi yani. Bunu dedi istediğiniz kadar karıştıra karıştıra öğreneceksiniz. Biz de hakikaten hepimiz de böyle çok şey yaptık böyle. Hani ben okuldan gelirdim böyle heyecanla işte bugün bilgisayarda ne yapayım falan diye. Böyle uğraşırdım ederdim falan. Dolayısıyla teknolojiyle öyle başlamış olduk ama ben İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Tam o dönemde bu 28 Şubat ve katsayı problemine denk geldim. Mecburi olarak İlahiyat Fakültesine gittim. Fakat hayalim hiçbir zaman lisedeyken de hayalim ilahiyat okumak değildi. İlahiyat okurken ne olacağımı bilmiyordum doğrusu. Ama ne olmak istemediğimi biliyordum. Öğretmen. <laughs> Ama öğretmenlik okuyorum.
Ondan sonra işte bir yandan da bir İngilizce öğrendim bir sene. Hani dedim en kötü akademisyenlik yaparım. Hani çünkü öğretmenlik hiçbir şekilde istemediğimi net bir şekilde biliyordum. Bu arada abim antoloji.com ve intersinema.com diye iki tane içerik sitesi açtı. Bize de onunla ilgili ufak tefek işler verirdi. Mesela işte şiirler geliyor. Bakın buradan gireceksiniz, onaylayacaksınız işte admin paneller. Ya da her hafta sinemaların seanslarını güncelleyeceksiniz gibi. Bize bu içerik moderasyonu ile ilgili ufak tefek işler gönderiyordu. Ben o zaman işte üniversitedeydim. Hani bunun öncesi var dediğim şeyler bunlar. Sonra ben işte daha üniversiteden mezun olmadan abim Haberler.com'u kurdu 2006 yılında. Sonra artık bu iş hani daha böyle şeyden hobi olarak olmaktan çıkıp ciddi bir işe dönüştü. Ben de üniversiteden mezun olduktan sonra bir süre öğretmenlik yaptım. Bayağı işte milli eğitimde din kültürü öğretmeni olarak çalıştım. O da benim için bir geçiş süreciydi. Çünkü bir yandan da yüksek lisans yapıyordum üniversitede. Hala da kafamda hani akademisyen olur muyum gibi bir şey de vardı, bir plan da vardı. Haberler.com tabii çok yeni kurulmuştu. Ekibi çok küçüktü ve abim işte kendi küçük ekibiyle beraber işleri devam ettiriyorlardı. Çok şükür çok başarılı oldu. Yani her sene böyle işte %100'ün üzerinde büyümelerle devam ettik. O arada tabii ekip büyüdü, işler büyüdü ve ben hani öğretmenlikten kalan diğer zamanlarda da yine ofise gidip onlara destek veriyordum. Ve hayatımın o kısmı beni çok mutlu ediyordu. Yani hiçbir zaman ya okulda çok yoruldum hani gitmeyeyim falan demiyordum yani. Okuldaki iş yoğunluğum da çok şey değildi. Hani böyle sabahçı öğleci olan bir okulda çalışıyordum. Sabah öğleye kadar okuldayım. Öğleden sonra da şeye gidiyorum ama bu arada da işte 5.30'da falan uyanmak zorunda kalıyorum. Çünkü 7.30'da dersim başlıyor. Hani öğlen 12'de bitiyor <laughs> derken 9'da da başlamıyor. Ve o zamanlar bütün bu var olan hani haber siteleri hep gazeteden gelme. Yani işte Hürriyet'in bir internet sitesi var, ne bileyim Milliyet'in bir internet sitesi var, Sabah'ın internet sitesi var gibi ama onlar için de yani bir miktar aktifler fakat hala o geleneksel gazetecilikte bunlar çok uzman oldukları için şimdi bazen biliyorsunuz bir konudaki uzmanlık bunu hani geriye ket vurma diyorlar.
Aslında hiçbiri aktif değil ama, değil mi?
Başka bir alana girdiğinizde size negatif etki ediyor.
Hı hı.
İşte onlarda da o negatif şey vardı yani o geleneksel gazeteciliğin getirmiş olduğu bir hantallık ve işleri hani otomatize etmeyi bilememe. Şimdi o tabii mühendislik bakış açısıyla bu işe girdiği zaman rakiplerine fark atmış oldu.
Değişim ve dönüşümü de sen çok küçük yaşlarda gördün. Bir yandan da hem böyle bir işi yapıyorsun hem de sosyal medyayı çok aktif kullanıyorsun. Instagram'ın, YouTube'un birçok gelişmeyi de ben hem gençlerin de hem teknoloji sektörünü takip eden kişilerin de senden takip ettiğini görüyorum. Acaba seni işin ve mesleğin mi yönlendirdi? Aslında yoksa dijital dünyada olmak senin doğanda mı vardı?
Ya ben herhalde ailede bir sürekli böyle şeyler konuştuğumuz için de biraz ilgi alanım ona dönmüş olabilir ama seviyorum da.
Ben mesela üniversitedeyken işte arkadaşlarla gezerken ben işte teknosalara falan böyle teknoloji marketlere gider gezerdim. Diğer kızlar da beni böyle bir değişik bulurdu yani sen niye buraya geziyorsun diye. <laughs>
Geleneksel bir ailede yetişmiş Türk kız çocuğu modelinden farklı bir kız çocuğusun bence.
Evet, evet. Yani o anlamda hani kendimi yakın da hissediyorum gerçekten. Dijital dünyada şimdi yani ne iş yapıyor olursanız olun mutlaka bunun sosyal medyası ve dijitali olmak zorunda. Yani evet benim yaptığım iş tamamen %100 dijital. Ben bu yüzden zaten mecburi olarak sosyal medya ve dijital kullanmak zorundayım. Fakat mesela bakıyorum işte tekstil yapan arkadaşlarım var. Ne yapacak? Mecburen hem sosyal medya yapacak hem online yapacak. Doktor arkadaşım var aynı şekilde. Yani artık ne iş yapıyor olursanız olun mutlaka bunun bir dijitali ve sosyal medyası olmalı. Ben bu alanı sevdiğim için de hani bu kadar içindeyim. Zaten hani sevmediğiniz bir işte bu şekilde sebat etmek çok zordur. Ben çünkü sevmediğim bir iş yaptım. 5 sene boyunca öğretmenlik yaptım ve bunun ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Ne kadar zorlandığımı çok iyi biliyorum ve sevmediğiniz bir iş yaptığınızda hani ya şunu da yapayım, bunu da ekstra yapayım ya da aa şöyle bir şey varmış gibi bir şey olmuyorsunuz. Hani bir an önce işim bitse de gitsem, buradan bir kaçayım. Bu moda giriyorsunuz.
Sümeyra, çok ilham verdiğini düşünüyorum. Çünkü bence seni rol model olarak gören insanlar için bu çok önemli bir şey.
Evet.
Her şeyin bir değişimi, dönüşümü olabilir. Korkak olmamak lazım diyorum.
Evet. Şöyle Bahar'cığım, şimdi insanlar mesela şey düşünüyorsun yani ben bir alana girdim ve bu alanda artık devam etmek zorundayım. Yani ben de belki hani ta o üniversite yıllarımda belki öyleydim. Yani işte bir sene lise sondayken üniversite sınavını kazanamamıştım. O zamanlar biliyorsunuz böyle kazanamama diye bir şey vardı. Şimdi bütün çocuklar bir şekilde üniversiteye yerleşiyor, bilmiyorum yani.
Bir şekilde üniversiteye giriyorlar.
Çok üniversite var, çok seçenek var.
Bizde kazanamama vardı. Sonra işte bir sene daha Allah'ım hatırlıyorum yani vay ben bir sene kaybediyorum işte bir sene daha nasıl hazırlanacağım çok büyük bir şey.
Çok büyük bir şey.
Ya şimdi bakıyorum ne ki bir sene. Şimdi beni inanın şu anda mutsuz olsam yeniden üniversite okurum yani hani o kafaya geldim. Herkese de onu öneriyorum. Yani hiçbir zaman hani hayatını değiştirmek için geç değil ve eğer mutsuzsan mutlaka bunu değiştirmelisin. Ya iş senin hayatının çok büyük bir bölümünü kapsıyor. Mutsuz olduğun bir işi yapıyor olmak sadece o iş hayatındaki şey değil. Bütün genel olarak bütün hayatını etkiliyor. Ya sabah uyandığında mutsuzsun. Çünkü istemediğin bir yere gideceksin ve orada çalışacaksın.
Ben sizin cesaretinize çok hayran kaldım açıkçası. Hani Bahar sizi yakından tanıyor ama ben çok yakından tanımıyordum. Ben de hani felsefe mezunu akademisyen olsam mı acaba diye düşünürken böyle bir teknoloji dünyasına giren biri olarak biraz ortak noktalarımız da var.
Bu arada duyduğunuz ses benim Teknokadın ilk konuğum Seda Esen. Tabii ben soruları hazırlarken Bazı paralel noktalar oluyor.
Evet.
Şimdi Seda'ya şeyi soruyorum. Sen nasıl felsefe okurken böyle bir alanda kariyer yaparsın? Bu nasıl tekno kadınlık derken Sümeyra'da da aynı şeyi yaşıyoruz. Hani Türkiye'de böyle kadınlar olması beni çok mutlu ediyor. Konuk aldıkça da Tekno Kadın projesinin de önemini de biraz aktarmak istiyorum. Biraz kadın erkek dengesinden bahsedelim mi Sümeyra? Sen de dijital bir şirketin başındasın. Sizde kadın erkek dengeleri nasıl? Teknoloji erkek yoğun bir alan mı? Erkek egemen bir alan mı? İşte herkesin aslında kullandığı teknik bir dil yok mu? Bunun cinsiyeti illa olmalı mı?
Şöyle Bahar'cığım, şimdi dijital dediğimiz alan çok büyük ve geniş. Bunun hani hem teknik tarafı var hem de sosyal tarafı var. Yani benim işim için konuşacak olursak işte bunun bir editoryal içerik üretme işi var, bir de teknik kod tarafı var. Hep şunu görüyorum, işte sosyal tarafta kadınlar daha çok varlar, daha başarılılar diyemeyeceğim, her alanda başarılılar. Ama sayıları daha fazla sosyal alandaki kadınların, yani editoryal ya da işte sosyal medyada içerik üretenler, influencerlar veya işte ekranın önüne çıkan muhabirler ve benzeri işler yapanlar. Ama kod tarafındakilerde maalesef bir erkek egemen bir şey var, alan var. Yani o alanda hani kadın sayısının ne kadar çok artmasını istesem de çok şey yapamadım. Yani bu alanda yetişmiş kadın sayısı da çok az. Halbuki şuna bakıyorum, yani bu tamamen bilgisayar başında kod yazarak yaptığım bir şey ve kadına çok uygun bir meslek. Çünkü her yerde yapabiliyorsun. Aslında bu alanda kadınların sayısının artmaması için hiçbir neden yok.
Hı hı.
Sadece biraz ben bunu alışkanlıklara bağlıyorum. Yani hep teknik bizim için hep erkek yani. Hani bilgisayar bozulur ya oğlum bunu bir hallediver falan. Şimdi <laughs> mesela bir örnek vereceğim. Şimdi benim bir erkek kardeşim var, o gazetecilik okudu. İşte okurken gerçekten hani fotoğraf alanında çok başarılıydı. Fotoğrafta ödüller aldı falan. Bir bayramda böyle fotoğraf çekiyoruz. Benim de fotoğraf makinem var. İşte onunla uğraşıyorum. Kartında martında sorun oluyor. Çıkarıyorum, takıyorum falan bir şeyler yapıyorum. Annem de diyor ki ya Bilal'e versene o halleder. <laughs> Diyorum ya ben hallediyorum yani. Hani niye veriyorum? Ben de yapabilirim. Ama hep öyle bir şey var işte.
Toplumun dayattığı bir kod var bence orada.
Evet.
İşte kadının yapabildikleri, erkeklerin yapabildikleri diye ama biraz evriliyor o herhalde günümüzde. Yani ben en azından öyle gözlemliyorum.
Evet.
Sizin peki kendi şirketinizdeki istihdam politikanız nasıl? Yani kadın erkek dengesi açısından soracak olursak.
Ya şöyle şu anda yetişmiş eleman bulmak çok zor olduğu için ve böyle özel olarak işte kadın olacak, erkek olacak, kadın erkek oranı olacak, buna gelemiyoruz bile. Yani yeter ki evet, yeter ki bir
Önce işi yapanı bulalım. <laughs>
Her sektörde olduğu gibi sizde de var.
personel bulalım. Şu anda bu durumdayız. Ama hani biz de baktığımız zaman kadın erkek hep dengeli. Çünkü bizde editoryal kadro da çok geniş. Ama dediğim gibi hani editör ekibine bakıyorsunuz daha kadın ağırlıklı ama yazılım ekibine bakıyorsunuz daha erkek ağırlıklı.
Fakat biz de işte ben genel müdür olarak orada kadın bulunuyorum. Bizim genel yayın yönetmenimiz ki en kritik pozisyonlardan bir tanesidir genel müdürden sonra. Kadın, genel yayın yönetmeni yardımcımız kadın, işte İK uzmanımız kadındı. Şimdi o ayrıldı, yerine <laughs> erkek geldi falan.
Peki sizce teknoloji dünyasında kadın olmak ne ifade ediyor size?
Ya aslında kadın olmak genellikle zor. Yani eğer ne iş yapıyor olursanız olun, bir doktor kadınlara bakıyorum, onlar için de zor. Yani benim kızım var işte 8 yaşında. İnşallah diyorum o büyüdüğü zaman bunlarla karşılaşmayacak. Ki hani ben kendi hikayeme baktığımda çoğu kadına göre çok avantajlarım var. Yani bir kere hani beni her türlü destekleyen bir ailem var. Yani işte benim abim bugün kardeşleri arasında kadın erkek ayrımı yapmadan hepimizin eğitimine değer verdi, hepimizi geliştirdi, hepimize istihdam sağladı ofiste ve önümüzü açtı.
Evet.
Gerçekten bu anlamda hiçbir şekilde kadın erkek ayrımı görmedim kendi ailemde. Her zaman destek olan bir ailem oldu. Ona rağmen sahaya gittiğiniz zaman mutlaka bir şey oluyor. Bir de tabii bu sadece hani işimi yapıyorum ve var olacağım gibi bir şey de değil. Bunun arka tarafında sosyal ilişkiler de var. Ve nereden baktığınızda işte erkekler birbirleriyle sosyalleşiyor.
Evet.
Kadınlar o şeye gidiyor, adam gidiyor. Halı saha maçına gidiyor. Şimdi sen ona gidemiyorsun yani. İşin bir de o tarafı var.
Sümeyra Hanım, size ben bir şey daha sormak istiyorum. İş yaşamında kadınların daha refah içinde, daha mutlu yaşaması için neler yapması gerekiyor sizce? Daha başarılı olmaları için hangi önerilerde bulunursunuz?
Hı hı. Aslında burada biraz ben kadınların kendi kendilerine bir öğrenilmiş çaresizliklerinin olduğunu düşünüyorum. Yani kendi kendine işte diyor ki ya akşam oldu artık eve gideyim, şunu yapmalıyım ya da hani bu kurallara asıl kadınların değiştirmesi gerekiyor. Biz hep erkeklerin değişmesi gerektiğini düşünüyoruz. Hani erkekler bize daha fazla yer versin, erkekler şunu yapsın, evde kocam şuna yardım etsin falan. Fakat sen bir şey talep etmezsen bunu alamazsın. Senin biraz bu konuda talepkar olman lazım. Ne istiyorsun ve ne kadar kendi sınırlarını aşabilirsin. Dolayısıyla burada asıl büyük iş kendi haklarını alma ve kendilerine iş yaşamında daha fazla yer bulma konusunda asıl iş kadınlara düşüyor. Mesela bir erkek hafta sonu çalıştığı zaman bunu bir ailesine bir nimet olarak görür. Yani bakın ben sizin için ne kadar çok çalışıyorum ve eve geldiği zaman ekstra bir ödüllendirme bekler. Halbuki bir kadın hafta sonu çalıştığında vicdan azabı çeker. Niye ailemi ihmal ediyorum diye düşünür. Halbuki bu kafadan çıkmamız gerekiyor bence.
Bence biz evliliği ya da ilişkileri hayatı paylaşmak olarak görmüyoruz. Belli verilen kodlar ve roller var. O rollere kadın da uyum sağlamaya çalışıyor. Erkek zaten anneden yetiştirilişten getirdikleri var. Bu sefer karmaşaya düşüyoruz.
Tabii bunların hepsi zaten toplumun bize öğrettiği şeyler. Yani sen kadınsın, birinci önceliğin bu. Bunu yapmıyorsan sen o zaman kötü ev hanımısın veya kötü annesin ya da kötü bir kişisin gibi.
Peki iş hayatı, sosyal hayat, dijital dünya, annelik, bunların tümünün bir arada olduğu bir yaşamı tarif eder misin?
Hepsi aslında ayrı <laughs> roller tabii ama çok dolu.
Bence senin en büyük sırlarından birisi çok erken uyanıyorsun.
Evet.
Güne çok erken başlamanın faydasını en çok gören insanlardan biri olduğunu düşünüyorum.
Kaçta? Çok görüyorum. Evet, 6'da uyanıyorum ben. Sabah 6'da uyanıyorum. Spor yapıyorum. Ben çünkü böyle hani uyandım, haldır huldur giyindim, işe gidiyorum falan. Bunu sevmiyorum ben. Sabah kalkıyorum işte kızım da daha uyanmamış oluyor. Sakin, herkes uyuyor. İşte sporumu yapıyorum. İşte hazırlanıyorum, kızımı uyandırıyorum falan.
Annelik bence başka bir şey, çok zor bir şey. Anne olan, işte anne adayı olan kadınlar iş hayatındalar. Bir anda bırakabiliyorlar, bırakmak durumunda kalabiliyorlar. Bunu yapmamaları için, iş hayatından uzaklaşmamaları için sence neler yapmaları gerekiyor?
Yani şöyle, anne olduktan sonra iş hayatını tamamen bırakıyor olmak başka bir şey ama bir süre için ara veriyor olmak başka bir şey. Şimdi annelik ve bir çocuğu büyütme çok değerli ve hiç geri gelmeyecek bir tecrübe. Geçenlerde böyle işte çok sevdiğim, saydığım, hani tecrübeli bir büyüğümle sohbet ederken, bu dediğim kişi de herhalde 75 falan yaşındadır. Çok büyük şeyler başarmış, çok büyük bir servet elde etmiş yani. Ve dedi ki bir tane oğlu var. Sümeyra dedi, bana şimdi deseler ki oğlanın 6 yaşına geri döneceksin, servetimin dedi 4'te 3'ünü veririm. 4'te 1'de kalsın da dedi oğlana oğlana <laughs> harcarım falan. Onu da öyle yani hani servetine değer verdiğinden değil. Yani bütün o ömrü boyunca çalışıp didinip yaptığı serveti şu anda diyor ki ya keşke diyor oraya geri dönebilseydim. Dolayısıyla hani o annelik tecrübesi hiçbir zaman geri gelmiyor. Fakat bizim üzerimizde işte bu iş hayatındaki kadınlar, özellikle de kariyer odaklı kadınlarda hep şöyle oluyor. Ben kendimde de onu hissetmiştim. Çocuk doğurdum ve bundan sonra ne olacak? Şimdi ben işte kaçırıyorum. Ne bileyim 2 ay doğum izni ayrıldın, 3 ay doğum izni ayrıldın. Aa, herkes uçtu gitti, uzaya gittiler. Ben geride kaldım falan. Bu psikolojiye girip ben o psikolojiye girmiştim. Şimdi bakıyorum ya ne olacak? Hani 6 ayda bir çocuğunla vakit geçirseydin. Ben o baskıyı çok şey bulmuyorum. Yani bir süre ara verebilirsin ve bu senin hakkın, çocuğunun hakkı. Hiçbir şey de olmaz. Yani hiçbir şey de kaçmaz. Her şeyde geri gelirsin, kaldığın yerden de devam edersin. Hani yeter ki onu iste.
O dengeyi sen Reyyan'la şimdilerde kurabiliyorsun diye düşünüyorum ben ya da belki birkaç yıldır.
Evet, şimdilerde daha iyi kuruyorum. Evet.
Aslında o çocuk da o annenin ya da babanın dünyasına girmiyor mu?
Ya aslında biz her şeyi işte çocuk da çok mükemmel yetişecek. Benim kariyerim de hep zirvede olacak. O da zirvede, o da bilmem ne olacak falan diye kendi kendimize böyle o kadar çok baskı yapıyoruz ki bu sefer en ufak bir şeyde işte çocuk ateşlenince vay efendim ben kötü anne miyim?
İşte bir şey olunca ben başarısız bir iş kadını mıyım falan. Çocuk senin hayatına ayak uydurmalı. Şimdi bu aslında biz çocuğun hayatına ayak uydurmalıyız mantığı daha yeni. Önceden öyle bir şey yoktu. Yani ben çocukken de yoktu. Kimse senin uyku saatine göre gününü düzenlemiyor. Bu yeni çıktı yani bu doğal bir şey değil. Ben kızımı büyütürken hep dedim ki hani benim hayatımın bir akışı var. Çocuk da bunun ne kadarına katılabiliyorsa o kadarına katılacak. Şimdi büyüdü, daha çok benimle vakit geçirebiliyor. Onun öncesinde de hani yanımda iş yerine de getirdim, ne bileyim toplantıya da getirdim. Tabii ki benim hani diğer annelere göre avantajım da vardı. Hani çocuğunu okula götüremeyecek, ne bileyim bir öğretmen anne de olabilir elbette. Hani ne kadarına katabiliyorsa o kadarına katma. Çocuk da seninle beraber aslında şey yapacak. Sen yanında çocuğu büyüteceksin. Biraz anneliğe böyle bakmak lazım. Ve çocuk büyütüyor olmak da önemli bir şey.
O esnada fark edemiyoruz bence.
Fark etmiyorsun.
Ben de çok hızlıca işe dönenlerdenim ama şimdi geriye dönüp bakınca ya pişman değilim, ben bunu isteyerek yaptım ama ben o dengeyi gerçekten kurabildim. Bir de benim şansıma pandemi falan vardı tabii ama o zaman onun içindeyken olayın ya bir dakika hayatı kaçırıyorum galiba diyorsun. Sonra geriye dönüp bakınca hayır ya baya baya o gün onun gelişimine bir katkıda bulunduğunuzu fark ediyorsunuz.
Evet.
Biraz zorlayıcı bir görev annelik.
Peki işini severek yaptığından da bahsettik burada. Acaba hiç şu sektörde ya da şu tip bir alanda çalışsaydım diye düşündüğün olur mu?
Hep bazen doktor olsaydım diye düşündüğüm oluyor ya.
Hangi branşta?
Ya onu düşünmedim doğrusu detayını.
Annemin lafını dinleseydim, doktor olsaydım.
Yani yok.
Ama bence sizden bir cerrah falan olurdu.
Olur muydun?
Cerrah falan.
Olabilirmiş belki.
<laughs>
Ya ben hani zaten böyle teknik bir şeydim. Yani ya mühendis ya doktorluk falan düşünüyordum. O katsayı problemine takıldığım için şeyi tercih etmek zorunda kaldım. Arada biraz doktor olsam mı falan diye şey yapıyordum yani.
Ben bir mühendis kafası gördüm hep sende tanıdığımdan beri. Peki geçtiğimiz ay Apple Vision Pro tanıtımı yapıldı malum. Sen de oradaydın.
Hı hı.
Senin sayfandan da takip ettik. Şimdi bunun 3499 dolarlık bir fiyatı var. Artık insanların gözlükleri olan mesafesi kırılır mı? Daha geniş bir kitleye hitap eder mi?
Hı. Yani bu fiyat range'iyle biraz zor tabii ki. Çünkü bu 3499 dolar sadece Türkiye için değil, Amerika ve Avrupa için de çok çok yüksek bir fiyat. O yüzden hani burada kaç kişiye hitap edebilecekler doğrusu bilmiyorum. Fakat Apple hiçbir zaman zaten fiyat odaklı bir şirket olmadı. Tabii bunların yaygınlaşması ama sadece fiyatla alakalı bir şey değil. Şimdi bunun birçok alanı var. Yani birincisi yazılım geliştiriciler.
Cümleyi baştan al istersen.
Evet, bunun tabii birçok ayağı var. Yani burada yazılım geliştiriciler mesela bunun önemli bir parçası. Sen şu anda telefonda mesela nasıl birden fazla uygulama kullanıyoruz? Her iş için başka bir uygulama kullanıyoruz.
Orada da ona dönüşmesi gerekiyor ki her iş için ben gözlüğümü takabileyim. Yani hem orada kullanıcılar olacak, hem yazılım geliştiriciler olacak, hem içerik üreticiler olacak. Bunların hepsinde yaygınlaştıktan sonra artık biz günlük hayatımızda görmeye başlayacağız.
Bu gelecekten bahsediyorsun ya, aslında sizin online haberciliği yapmanız da geleceği görmekten kaynaklanıyor ve bizim şu anda yapay zeka, yeni gelecek, işte ChatGPT dediğimiz şeyleri aslında 15 yıl önce siz yapmadınız mı? Zaten yapay zekayı kullanmıyor muydunuz?
Elbette. Tabii.
Bir ChatGPT, bir yapay zeka bir değerlendirmesiyle sonlandıralım isterim.
Hı hı. Tabii evet. Biz gerçekten hani 15 sene önce bu sektöre başladığımız zaman ve bize hep diyordular ki ya gazeteyi ne zaman çıkaracaksınız? Hani biz de diyorduk ki gazete çıkarmayacağız. <laughs> Onlar da nasıl olabilir böyle bir şey diye şey yapıyordular. Şu anda gazetesiz pekala bir internet haber sitesinin olabileceğini herkes artık şey oldu, kanaat getirdi. Biz o günden bugüne hani bir şeyleri otomatize etme ve yapay zeka kullanımı konusunda da çok öncü olduk. Bizim yönet panellerimizde de yapay zeka, kendi ürettiğimiz yapay zeka algoritmaları var. Aynı şekilde ana sayfada insanlara gösterdiğimiz, ziyaretçilere gösterdiğimiz kısımlarda da kullandığımız yapay zeka uygulamaları var. Ve sürekli biz işi ne kadar otomatize edebiliriz ve insan gücünden ne kadar kurtarabiliriz? Bunun üzerinde sürekli evet şey yaptık, sürekli odaklandık.
Test ve analiz. Çok seviyorsun bu hayatı değil mi?
Şimdi tabii ChatGPT bu işi dramatik şekilde değiştirmek üzere. Yani internetin hayatımıza girmesi ne kadar önemli bir şeyse bu ChatGPT'nin hayatımıza girmesi de o kadar önemli bir şey. Burada bir kere büyük oyuncuları değiştirecek bir şey. Yani işte Google'ın otoritesini sarsacak ve dolayısıyla bütün o teknoloji sektöründeki büyük oyuncuların dengesini değiştirecek bir şey. Yani işte bazı meslekleri öldürüyor, bazılarını çıkarıyor. Bunun bir ahlaki boyutu var. Bir işte telif problemi boyutu var. Bir fake news şu anda en çok bizim sektörün en çok uğraştığı şeylerden bir tanesi. Yani biz bu uydurma haberlerin önüne nasıl geçeriz ve bunları yaygınlaşmasını nasıl önleriz, ama ChatGPT'nin kendisi zaten uydurma bir şeyler yapıyor. Yani çok şey bir yere de gidebilir. Yani kontrolsüz bir yere de gidebilir. Artık ne gerçek ne sahte onu <laughs> anlayamayabiliriz falan.
Anlıyorum.
O yüzden bu ChatGPT hakikaten çok dramatik şekilde değiştirmek üzere hayatımızı. Bakalım ne geleceğini göreceğiz. Yani ben de merak içerisindeyim.
Hep beraber gözlemleyip göreceğiz. Tekno Kadın programımızın ikinci konuğu Sümeyra Teymur'du. Konuk olduğun için, arkadaşım olduğun için, hayatımızda olduğun için çok çok teşekkür ediyorum Sedacığım.
Çok teşekkür ederiz Sümeyra Hanım. Ben hem şahsen sizinle bu kadar yakından tanıştığım için çok mutlu oldum. Hem de ikinci konuğumuz olduğunuz için çok onur duyduk. Çok sağ olun.
Ben de burada olmaktan çok memnunum. Teknoloji sektöründe daha fazla kadın görmek isterim. Bu konuda hani elimden ne gelirse yaparım. İyi ki böyle bir programa başladınız. Başarılarınız daim olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Heyecanımıza da ortak olduğun için ayrıca teşekkür ediyoruz.
Evet.